Merhaba arkadaşlar.
Selamun aleyküm Serkan, nasılsın kardeş?
Bugün droplar iki katı daha fazla geldi. on saat çift slot Uruk-hai direkt kazancı paylaşıyorum. yedi M nakit coin, iki tane Vortex Bow artı altı, iki tane Glaive artı altı, on iki tane buz, altı tane çöp buz, dokuz tane Monster Stone, dokuz Monster Stone'dan üç tane drop aldık. elli üç tane kırdırmalık shell. Hepsinin toplamı yetmiş dört M ediyor hesapladığımıza göre. beş tüp geniye on M düşüyoruz.
Sekiz.
Genel kar altmış dört M. Canlı yayınlarda on saatlik farmın tamamını bulabilirsiniz. bin iki yüz doksan dokuzdan bin dört yüz elli üçe, bin dört yüz elli üçten günümüzdeki oyunun durumuna kadar oyunla ilgili sohbet ediyoruz canlı yayınlarda.
Burada bir sinerji yaratalım.
Nostalji anılarımızı paylaşıyoruz. Yarın canlı yayında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakınız. Bye. Kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Abone olduğunuzda gizli video olan elinizdeki itemi iki tane yapma videosu açılır. Bu fırsatı kaçırmayın.
Dört adet kavanoz bal dört lira.